Şimdi çocuklar, birinci ünite arkadaşlık ünitesiydi. İlk önce arkadaşlarımızla ilgili birlikte yaptığımız bir şeyler var işte. Oturup muhabbet etmek, piknik yapmak, futbol oynamak, işte birlikte film izlemek koronadan önce, parti vermek, birlikte ders çalışmak, yemek yemek, konsere gitmek, parti düzenlemek, akrabalarımızı ziyaret etmek, film izlemek, arkadaşlarımızla buluşmak, bir şeyler içmek, bilgisayar oynamak, bisiklet yarışına katılmak, hmm, maç izlemek, müzeyi ziyaret etmek, birlikte mangal yapmak ve aynı ilgileri paylaşmak. Bakın bu önemli bir kelime birinci üniteyle ilgili. Mesela ikimiz de Galatasaraylıyız diyelim. Aynı ilgilere sahibiz. İkimiz de komedi filmlerini seviyoruz. Bunun gibi. Have something in common. Buna dikkat. Pick up, birini bir yerden almak demek. Bu da önemli kelimelerden biri. Bunlardan sonra bahsedeceğim. Mezuniyet partisi inşallah sizin için yapacaklar. Bilim kurgu filmleri, korku filmleri ve animasyon filmleri izlemek gibi. Şimdi bu aktiviteler bizim için önemli. Bunları ezbere biliyorsunuz, tamam mı? Mutlaka ama mutlaka bunları öğreniyorsunuz. Şimdi biraz önce demiştim ya, birazdan anlatacağım size bu kelimeleri diye. Bu ünitenin anahtar bazı kelimeleri var. sekiz tane bunlar. Birincisi count on him. Birine inanmak. Mesela asla yalan söylemiyor. O iyi bir insan. Ona her zaman inanırım. Count on. Bunun eş anlamlısı trust. Tamam mı? Trust ile count on birbirinin eş anlamlısı. Geçtik buraya. Back up, birini desteklemek. Bunun eş anlamlısı da support. Tamam mı? Support. Get on well with each other, biri biriyle iyi geçinmek demek. Mesela Ali ile Kadir gibi birbirleriyle her zaman iyi geçinirler. Birlikte vakit geçirirler, küçükken oynarlardı vesaire vesaire. Have a lot in common. Biraz önce bahsettiğim Galatasaray örneği, tamam mı? Aynı ilgilere sahip olmak. Pick up, birini bir yerden almak demek de. Belki köyde görmüşsünüzdür, pick-up'lar var böyle. Babalarınız bir şeyleri topluyor, bir yerden bir yere götürüyor. Onun için kullandıkları şey pick up. Ama birini bir yerden almak gibi. Mesela buradaki örnekte babası okuldan alıyormuş kızı her zaman. Organize a party bizim için önemli. Organize etmek. Bakın Türkçe'ye de geçmiş. Refuse reddetmek ve join de katılmak demek. Refuse'u birazdan anlatacağım. Accept, refuse, thank. Bunlar yine dört önemli konu. Join de katılmak dediğim gibi. Join'in de katılmak olduğunu mutlaka bilelim. Şimdi Bu ünitede en önemli şey gelecek zaman. Tamam mı? I am going to swim. Şimdi going to'yu görünce burada hemen gitmek olarak düşünmeyin bunu. Bir şey yapacağım, edeceğim anlamında bu. Mesela I am going to hmm, ne demiş? I am going to join a bicycle race. Bisiklet yarışına katılacağım. I am going to have a graduation party. Mezuniyet partisine gidecekmiş. Birlikte film izleyecekmiş. Amcasını ziyaret edecekmiş. Burada önemli olan şey going to da zaten bir ek olduğu için eylemin yanına herhangi bir şey koymuyoruz. S koymuyoruz, ing koymuyoruz, tamam mı? Eylem olduğu gibi. Join, have, watch, visit gibi. Soru sorarken e, am is are'ı başa alıyoruz. Olumsuzda da her zamanki gibi not getiriyoruz. Yani not. Şimdi başka. Heh. Biraz önce söylemiştim. Ha, ilk önce şunu bakalım. Ekstra bir bilgi vermişler burada. Demiş ki bu kelimelerden sonra gelen kelimeye ing getiririz. Love sevmek, like hoşlanmak, hate nefret etmek, dislike sevmemek, enjoy da yine hoşlanmak demek. I like playing tennis. Bakın dördüncü sınıf konusu. He hates watching T V. We enjoy playing computer games. I N G'yi hiçbir zaman unutmuyoruz bu kelimelerden sonra. Bu ekstra bilgi size. Şimdi geçtik teklif cümlelerine. Bir kişiye bir şey teklif ederken ne kullanıyormuşuz? Would like. Ee, Bazen do you want to da deriz. Bazen would you like to da deriz. Bazen hmm, why don't we deriz. Bazen de işte let's go bilmem ne. Let's kelimesini kullanırız. Bazen de shall we kelimesini kullanırız. Yani beş tane şey kullanıyoruz biz bir kişiyi bir yere davet etmek için. Bunlardan birisi would like. İşte would you like to come to my party? Would you like a hot drink or a cold one? Sıcak bir içecek mi istersin yoksa soğuk mu? Tekrar sayıyorum. Bir kişiyi bir yere e, davet ederken beş şey kullanıyoruz. Would you like to, shall we, what about, how about, bir de let's. Tamam mı? E, kabul ediyorsa eğer davetimizi bu tarz kelimeler kullanır. Yes, I would, of course, sure, that sounds great, that sounds good. Yes, let's. Ee, teşekkür ediyorsa da işte thanks for zaten anahtar kelimemiz. Thanks a lot, thanks for inviting me, that's very kind of you. Çok çok kibarsın, çok düşüncelisin anlamında. Kabul etmiyorsak da bu kelimeleri kullanıyoruz. I would like to but, isterdim ama. I am sorry but I can't. I am sorry but I can't en çok kullanılan çocuklar. Üzgünüm yapamam. I'm afraid I can't make it. Korkarım yapamam. Sorry de geçiyorsa zaten üzgünüm demek. Demek ki reddediyoruz. Bir de bahane bul- bulma var, tamam mı? Making a excuse. Bak, excusing. Bahar, bahane buluyoruz. Ne diyebiliriz mesela bahane için?
My mother is ill. Annem hasta. I have to study. I am sorry but I have to study. I would like to but I have an exam. Sınavım var. Ders çalışmam lazım. Hastayım. Şeklinde bahaneler uyduruyoruz. Peki. Bundan sonra şeyler var. Ee, testler var. Size test yollarım. Sonra da ikinci üniteyle devam ederiz.